Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle çok güzel, çok basit bir model yapacağım. Acemi arkadaşlarım ajuru ben bununla öğrendim. Sizler de bazen şikayet ediyorsunuz ajurlu modeller yapamıyoruz diye. Ve bence bu modelle sizler de ajuru çok rahatlıkla öğreneceksiniz ve farklı modellerde de kullanacaksınız inşallah. Şimdi hemen ben modelim için şöyle kavun içi bir ip seçtim arkadaşlar. Marketten almıştım. Cemile isminde bir ip. İsterseniz kodumu da şöyle göstereyim. Beğenirseniz, almak isterseniz alırsınız. Şimdi hemen modelim için ilmek kat sayımı söyleyeyim. 2 ve 2'nin katları artı 2 tane de kenar ilmeği. Şişlerim 3,5 numara. Ben biraz rahat örebilmek için 3,5 seçtim. Modelim için ilmeklerimi hazırlayacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenize paylaşırsanız, sosyal medyalarınızda paylaşırsanız benim için çok güzel bir destek olur arkadaşlar. Bunlar YouTube'un bizi daha çok kişiye önerebilmesi için çok güzel destekler ve ücretsizdir. Ben şimdi hemen hazırlığımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmek yaptım. Birkaç sırada lastik ördüm. Şimdi hemen modelimin birinci sıra ön yüzünden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi önümde iki ilmeğim var. Onları birlikte batıp bir tane düz ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek şişimin başına şu şekilde dolayarak arttırmış oldum. Tekrar iki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Bir ilmek şişimin başına arttırdım. Tekrar iki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Tekrar şişimin başına bir ilmek doladım. Yani bakın iki ilmek, iki ilmek, iki ilmek olarak yine devam ediyorum. İki ilmeği birlikte batıp bir tane ilmek çıkardım. Bir ilmek şişimin başına arttırdım. İki tane ilmeği birlikte batıp bir ilmek çıkardım. Bir tane şişimin başına ilmek arttırdım. Aynı şekilde iki ilmeği birlikte batıp bir ilmek alıyorum. Bir ilmek şişimin başına arttırıyorum. İki ilmeğimi birlikte batıp bir ilmek alıyorum ve bir ilmek şişimin başına arttırıyorum. Son iki ilmeğimi birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Şimdi burada ilk başta arttırmadığım için sonda arttıracağım ki her ilmeğim yine ikili olsun. Son bir tane daha arttırdım ve kenar ilmeğimi düz aldım.
Modelimin birinci sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. Burada ilk ilmeğimi aldıktan sonra tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Bu model çaprazlama devam edecek arkadaşlar. İkinci kez kuracağım. Aynı şekilde devam edeceğim. Şimdi modelimi ikinci sırada bitirdim. Şu şekilde bakın ajurlarım oluştu bile. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Çapraz yapacağım için başlarken arttırmamıştım. Şimdi arttırıyorum. Bu şekilde başlayacağım. Bir tane ilmek şişimin başına arttırdım. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. İki ilmeğimi elde ettim. Şişimin başına bir ilmek arttırdım. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Tekrar şişimin başına bir ilmek arttırdım. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Bir arttırdım. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Bir arttırdım. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Bir arttırdım. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Bir arttırdım. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Son iki ilmeğim var kenar ilmeğimin haricinde. Bir arttırdım. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Şimdi bu sırada başta arttırdığım için sonda arttırmadan kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin 3. sıra ön yüzünü tamamladım. 4. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve bir sıra boyunca ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Acemi arkadaşlarım, sizler anladığınız ilmeklere kadar izleyin. Videoyu orada durdurun. Anladığınız ilmekleri örün. Ondan sonra videoyu oynatıp aynı şekilde modeli böylece çok kolay örersiniz. Dördüncü sıra arka yüzü bitirdim. Beşinci sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Yine başta olduğu gibi iki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım ve bir arttırdım. Yani iki ilmeği yine elde ettim. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek aldım, bir arttırdım. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek aldım, bir arttırdım. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek aldım, bir arttırdım. İki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek aldım, bir arttırdım. Sıra sonuna kadar bu şekilde tüm ikili ilmeklerimi artırarak örüyorum. Son iki ilmeğimi aldım. Başta arttırarak başlamadığım için sonda arttırdım ve kenar ilmeğimi düz aldım.
6. sıra arka yüzde yine tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelim çaprazlama, iki sırada çaprazlama giden bir model. Şimdi arada biraz başka bir örgü de yapacağız arkadaşlar. Modeli üçüncü kez kurdum ve dördüncü kez kuracağım. Yani ikinci modelde ne yaptıysam onu yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 7. sıra ön yüzdeyim. Burada bu sefer arttırarak başlıyorum. Bir ilmek arttırdım. 2 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Bir ilmek arttırdım. 2 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Bir ilmek arttırdım. 2 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Bir ilmek arttırdım. 2 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Bu şekilde sıra sonuna kadar tüm iki ilmeklerime aynı işlemi uygulayarak örüyorum. Son iki ilmeğime geldiğimde arttırdım. 2 ilmeğimi birlikte aldım. Kenar ilmeğimi düz aldım. Burada arttırmadım. Çünkü çapraz diğerini kurduk. Bakın modelimiz gitgide bu şekilde oldu. 8. sırada ilk ilmeği örmeden aldıktan sonra ters olarak yine tüm ilmeklerimi örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimin 8. sıra arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi arkadaşlar modelim çaprazlama ikili ikili olarak gidiyor. Yani modeli iki kez çaprazlama kurduğunuzda bir kere kurmuş oluyorsunuz. Burada ben iki kez kurmuş oldum. Şimdi araya şöyle bir sıra, birkaç sıra daha doğrusu düz örgü yapacağım. İsterseniz bu şekilde de devam edebilirsiniz. İsterseniz böyle araya birkaç sıra düz örgü koyarak modeli daha farklı bir görünüme getirebilirsiniz. İsterseniz de sadece böyle file tarzında örebilirsiniz. Ben şöyle bir iki sıra düz ve ters örgüler yapacağım. Modelin farklı nasıl göründüğünü de daha rahat göreceğiz. Daha büyük bir parçada da ördüm. Onu da göstereceğim. Şöyle bir sıra ters, bir sıra düz örgüler öreyim. Ben de arkadaşlar daha önceden bu modeli örerek ajuru öğrenmiştim. Ajuru ben de daha önceden bilmiyordum. Bu modeli örerek ajuru öğrendim. Şimdi ben birkaç sıra düz örüp geleceğim hemen. Evet, modelimiz bu şekilde ilerliyor. İsterseniz bu şekilde devam edebilirsiniz ajurlu olarak. İsterseniz aralara böyle düz örgülerle yapabilirsiniz. Kol ağızlarında, etek uçlarında kullanabilirsiniz. Devamında da kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi ben daha büyük bir parçada da şu şekilde şekillendirdim. Biraz böyle kol ağzında fazla yaptım bu ajurları. Araya birkaç sıra düz ördüm. İki tane yine bundan yaptım. Tekrar araya düz ördüm. İki tane bu şekilde nasıl isterseniz üzerinde rahatlıkla oynayabileceğiniz çok kolay ve ajura da elinizin alışacağı çok güzel bir model. Bu modelle yelekler, hırkalar, bluzlar, kazaklar yapabilirsiniz. Bereler de yapabilirsiniz. Aralara bunları koyabilirsiniz. Güzel olur. Erkek bebeklerinde de kullanabilirsiniz. Kız bebeklerinde de kullanabilirsiniz bu modeli. Yeleklerinde, her şeyinde kullanabilirsiniz. Çok güzel, çok tatlı bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar bizim için çok kıymetli destekler. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.